Bir adam balık tutuyordu, Sait Faik gördü. Bir kız adam akıllı güzeldi, Sait Faik gördü. Bir sokakta bir avuç güneş vardı, Sait Faik gördü. Yosma bulutlar vardı, bilmezsiniz, Sait Faik gördü. Bir güzel yaşamak vardı, bilmezsiniz, Sait Faik gördü. Şimdi sokaklar boş kaldı. Şimdi temiz defterler boş kaldı. Sait Faik öldü. Demek öldü. Öldü dediniz, öyle mi? Sait Faik ölmüş, anladınız mı? Sait Faik ölmüş, anladınız mı? Ben anlamadım. Turgut Uyar, Büyük Saat.